Arkadaşlar şu dolabımızda yine gövde kaçağı var. Şu an tamire geldik. A enerji bir konum dolabı. Bunun kaçağı bu sistemde değil, petek tarafına değil. Bunların hastalığı da zaten gövdede olur genelde. Şöyle baktığım zaman anca söktüm ama şu an yine söküyorum. Evet, şu anda bu gövdenin arkasında buzdolabımızda kaçak var. Servis gelmiş burada. Demişler gövde kaçağı var. Bu dolap yapılmaz. Ama biz bunları yapıyoruz. Sağlıklı bir şekilde de yapılıyor yani hiçbir sorun olmuyor. Çünkü biz o boruyu değiştirerek yapıyoruz. Şu anda o gövdeyi açacağım. Sizlere de göstereceğim aynı şekilde. Dolabımızda sıfır ayarında bir dolap yani gördüğünüz gibi. Şu anda gördüğünüz gibi açıyoruz. Allah Abi işte sabun köpüğü versene. Kaçak kan nereden gidiyor bakalım. Bu sabun köpüğü lazım bize.
Kenardan çıkıyor ya.
Evet.
Saçtan ortasından çıkmaz ki mesela.
Tamam bir dakika. Bakacağım senin dediğini yapacağım. Şu anda dolabı batırdık.
Biraz daha koysun.
Oradan geliyor bak, yukarıdan geliyor, görüyor musun? Kaçak orada.
Gene çıkartsan saç.
Yok şimdi sen şunu tut. Şöyle tut sadece. Ben onu şey yapacağım. Sen çıkartmayacağım. Bir bakın yer birden gitse çıkartacağım. Parçası oradan bakarsın. Ha burada.
Onu
Bir dakika. Şuradan belli zaten bak, görüyor musun? Şey yeri belli yani.
penseyle al. Şu başta da var sanki.
Dur. Halledeceğiz. Kaçak yanıyorsa yaklaşsana.
Orada.
Bak şimdi bu sacı kaldırmaya gerek kalmadı, görüyor musun?
Oradan geliyor.
Aa, buradan gidiyor da bu şeyde. Buzluktan dönen boru Ahmet. Evet. Şöyle az bir şey kaldıralım.
Elin kes.
Kesmesi de. Evet. Geliyor gidiyor, o şekilde gidiyor.
Şu tarafta da bir siyahlık var. Orada bir şey olabilir mi?
Yok yok. Orada bir şey olsa oradan şey yapardı. Orada alüminyum şey var ya, gövdesi gözüküyor.
Şimdi oradan oraya boru mu ilave edeceğiz?
Evet. Şimdi şöyle yapıyorum sana gör diye yani. Normal bunu yapmayacağım da. Gör diye yapacağım işte, hadi evet.
Sağ tarafa doğru gidiyor.
Kaça görüyorsun değil mi?
Yukarıdan açıp orayı çekmek lazım oradan.
Yapacağız. Kalsın şuraya.
Daha fazla çünkü bir de yerlerini şey yapar, daha fazla açarsa. Bunu bırakalım. Kolunu çeksin.
Sistem de alüminyum sistem ha.
Alüminyum nasıl?
O boruyu değiştireceğiz şimdi.
İki taraf böyle. İki taraf böyle koymasın oradan.
O boru değişmedi hiçbir zaman değişmesi olmaz çünkü.
Boruyu arkadan versek.
Yok. Boruyu değiştireceğiz.
Tamam, arkadan doğru.